Hızlı olsun, yavaş olmasın.
Hı hı. O zaman şöyle baştan, hangisi gelirse baştan. Sen çal. Ömer abi alıyorsun.
Alıyorum Osman Hocam.
Dertlilerin dermanından, sofilerin kervanından, sultanların kervanından çağırırım sultanımı. Seyitlerin kervanından çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni. Rahmet menzil beldesinden, günahkarın tövbesinden, Muhammed'in sevgisinden çağırırım sultanımı. Muhammed'in muhabbetinden çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni. Nebi Musa asasından, veli kulun duasından, aşıkların sultanından çağırırım sultanımı. Aşıkların seydasından çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni. Aşıkların gözyaşından, Uhud dağının başından, Rabbul Alem bağışından çağırırım sultanımı. Rabbul Alemin bağışından çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım şeyhim seni. Uzakların özleminden, yakınların gözleminden, ermişlerin sözlerinden çağırırım sultanımı. Ermişlerin sözlerinden çağırırım sultan seni. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni.
Korkunç kabri karanlıktan, kılıçtan keskin sırattan, Rahmani Rahimi Hak'tan çağırırım sultanımı. Rahmani Rahimi Hak'tan çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultanımı.
Hay.
Lanet şeytan hilesinden, ruhlarının çekilişinden, son nefes imansızlıktan çağırırım sultanımı. Son nefes imansızlıktan çağırırım sultanımı. Şeyh Sultanım duy sesimi, günahkarım tut elimi, haramlar kırdı belimi, çağırırım sultan seni. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Aşkla söylüyor, çalan çalamıyor.
Abi böyle.